Gelme. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü var. Şu anda burada. Aynadan baktığımızda da böyle bir görüntü var. Burada böyle değişen ışığım var benim. Çok güzel bir görüntü bu. Bunu görmeniz çok zor. Çünkü dışarılarda olmuyor görüntü. Arkadaşlar bu görüntü efsane. Bu görüntü efsane. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu ışık da böyle. Bakın tek böyle oluyor. Kapattım. Ay. İşte böyle bakın rengarenk. Böyle tavan falan böyle rengarenk oluyor ama çok gözükmüyor kameradan. Bunu açarsak daha güzel gözükür. Doğrusu ama nedense gözükmüyor. Evet. Bayağı güzel bir kamera. Çok karanlık hem. İyi ki gözükmüyor burada. Azıcık gözüküyor. Çünkü aynı bir korku filminde gibi hissediyorum şu anda. İyi ki göremiyoruz var ya. Korku filmi şu anda bildiğin. Şarkıları seven olursa kanalıma abone olup like atmayı unutmasın. Unutmayın. Bunu bak ikinci kez söylüyorum. Korku filmi abi. İyi ki gözükmüyor çünkü korku filmindeyiz. Evet neyse. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Öpüyorum buradan sizleri. Hoşçakalın. Bay bay.